Kardeşimden zengin fakir yapacağız.
E, abim zengin değil, ben zenginim değil mi oğlum?
Evet. Şimdi tık tık yap.
Tık tık.
Geldim.
Hmm, bir şey almak istiyorum da.
Bende hiçbir şey yok. Ben senden alacağım.
Ne istiyorsan vereyim.
Kırma.
Ay tamam, eve gidiyorum. Aa, yardım edin. Yardım edin.
Aa, ne yaptım ben?
Ha, ha.
Aa! Öl öl. Bul. Tek çaresi bu.
Hayır değil.
Nereye gidiyorsun?
Şu odayı tırmanayım. Evin ay ay Spike yardım et.
Aa, ben yardım edemem. Hoşça kal pislik.
Dur. Heh, tamam buldum. Bir yer buldum. Orada beni bekle.
Ah, ben bekleyemeyeceğim. Ah, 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 ah.
Abicim yardım et.
Eğil. Ah, ölüyor. Sonsuza kadar. Ha ha ha.
Abi sana bir şey yapmam ha. Bir şey satmam. Ha. Ay ay ay.
Canım çok az. Bir vuruşta ölürüm. Dur ben yapayım ver. Dur aşağı atıyorum ben bir dakika. Stone atayım.
Nerede?
Tamam.
Heh, değil mi?
Ne oldu lan? Serverdan neden? Oyundan neden çıktın sen?
Ben çıkmadım. Ellerim boş kaldı.
Arkadaşlar oyundan neden çıktık bilmiyoruz. Dur geleceğim arkadaşlar. Heh, tamam.
Heh, hadi bas.
Nerede doğdum ben?
Bir şeyim yok mu benim?
Heh, burada doğdum.
Hah, da üç, üç dört tane.
Oo, altmış dört tane ondan neden var? Arkadaşlar zengin fakir çekiyoruz. Evleri yaparken eşyaları kalmış kömürlerden.
E, çok zenginim ya.
Uh lan. Ödüm patladı telefon düştü.
Çok zenginim. Zenginliğimi sana sorarım Spike'cığım. Üzgünüm. Heh, evine girebilir miyim?
Hayır.
Ama buradan bir kapı yok ki.
Seni öldüreceğim.
Ben de seni kılıcımla öldürürüm.
Hayır öldürme.
O zaman kapıdan girebilir miyim?
Hayır benim kapım yok.
Dışarı kapısı.
Hayır. <laughs>
Nerede bu evin kapısı? Batmış mı ne? Ha?
Çabuk eve girmeliyim.
Ha.
Ay.
Ha, ha, çok korkuyorum arkadaşlar.
Gel.
Nerede?
Gel lan. Arkandayım. Ya gitme oraya.
Ha, Heh, tamam.
Zengin gelsene Ebrar zengini. Gel bakayım. Gel.
Teşekkür ederim.
Buradan böyle gel.
Arkadaşımsın, okul arkadaşımsın. Biliyorsun babam çok zengin. Normalde ben fakir olmak isterdim.
Ay, şimdi birazcık çalışacağım bugün.
Ben de bugün evime gireyim. Yarın biliyorsun evime geleceksin. Birlikte çalışacağız. Babam dedi.
Aa, babana ben itaat etmem. Ah, o canım çok az, yemeğim yok.
Ne? Ben kendim söyledim babama.
Yemek alayım şunu.
Ben kendim söyledim babama. Tamam dedi.
Ben şundan yemek alayım. E, sana bütün eşyalarımı veriyorum.
Bugün evim... Hayır istemem.
Al. Karşılığında bana kılıcını verir misin?
Diamond mı?
He.
Ama beni öldürmeyeceksen söz ver.
Tamam. Hayır verme verme ya verme verme boş ver. Sen al eşyalarını.
Eşyaları mı? Ay ne vurursun?
E, bir şey yapmadım yemin ederim.
Yaptın.
Hayır.
Bana saldırma.
Slade.
Lütfen saldırma. Bana saldırma. Aa, yardım edin. <laughs> Ben sadece bir okula...
Dövüş benimle bebek.
Ya abi zengin fakir oldu dövüşmezler.
Ha tamam o zaman. Ay ben senin evine gireceğim. Çık bakayım.
Aa bu toprak ne? Baba. Efendim kızım bu toprak ne?
Kırdım kırdım.
Heh tamamdır.
Ben de kırmıştım.
Kapıyı kapatır mısın?
Ben geldim ki.
Masayı kırmasa. Televizyon açayım mı?
Heh.
Televizyonun şeyi nerede?
Sen bunu neyden yaptın ya? Kırılmıyor bir türlü. Kuarttan mı yaptın?
Ne? O televizyon. Ya kırma.
Heh.
Of.
Vay canına.
Bırak orayı. Al.
Dur be. Ay yapma pislik.
Bırakmalıydım.
Tamam dur. Tamam bıraktım bıraktım bıraktım. Yemin ederim ki bıraktım. Öldüm mü lan ben?
Evet.
Lan? Hayır ölmüşüm.
Eşyalarını vereceğim. Dur. Yanlışlıkla kaldım. Aa bak duman da geliyor.
Ya kuart neden koyuyorsun oraya?
Ya.
Şunu da kır. Bu da bir türlü gelmedi be.
Heh, tamam. Ben eşyalarını bırakacağım.
Of of Allah'ım.
Her şey demirdi değil mi?
Taştı.
Taştı.
İşte onlar. Ya dur yaklaşma çok ona.
Onları verme bana.
Niye?
İstemiyorum.
Tamam.
Ya şimdi ben şimdi başlayacağım ya.
Saat Köpek özür dilerim. Yanlışlıkla öldürdüm.
E ben öldürdün. Hay. Ben geldim şimdi var.
Baltanı vereyim dur. Balta kaldı bende senin. Dur hemen veriyorum. Al bakalım. Öbürünü.
Tamam.
Al bunu da al.
Şimdi gelir.
Eşyaların tamam.
Şimdi gelir. İnternet var mı sende? Varmış. Tamam. Ha geldi. Ya hayır. Herobrine versus N T T'de.
Ee, üzgünüm Supekçi.
Heh, geldim. Geliyorum oğlum seni. Seni katil yapacağım.
Ya ama sen de benim eşyalarımı dokundun.
Bu ne? Öldürdü.
Ya sen de benim eşyalarımı alırsın.
Nerede gir? Nerede doğdun bebe?
İstemiyorum ki. Öldürme istemiyorum.
Dur ben bir dakika, ben nerede doğdum?
Yine ayda. Aha. Abi ama öldürme lütfen.
Ne diyorum be? Öldürmeyeceğim, zaten kayboldum.
Heh gel yiyorsun. Evine gel.
Öf. Ha?
İnşallah seni öldürmüş.
Crafting yap şunu.
Ee, geliyorum Sophie.
Crafting yap.
Dur.
Sen benim çiftliğe gel ya.
Olmaz. Burada oynayacağız. Ya burası bana ne, benim istediğim yerde.
Çiftlik hadi.
Hiç oynamadık burada.
Ya girmiyor oraya. Bulamıyorum seni. Hadi.
Bulursun dur.
Ya bulamam.
Sen ver onu.
Kılıçla neden kırıyorsun onu? Bunu da kırsana.
Ne? Ha?
Hadi gel.
Eşyanı vereceğim zaten.
Ya ben gelemiyorum diyor.
Ya istemiyorum. Ya demir kılıç sende kalsın olur.
Ya ben gelemiyorum diyorum, sen ne diyorsun?
Eve çok yakınsın zaten orada.
Hayır be, bu benim şey.
Heh geldi. Ya neden basıyorum? Ben basarım.
Neresin lan?
Video çıkıyoruz.
Ne?
Hmm.
Ne haber?
Ya benim hiçbir şeyim yok yine.
Benim de yok. Görmüyor musun?
Kılıcım var.
Ha, dur sana yapayım. Doğru, ben yapacaktım sana.
Hı.
Dur bakayım. Taşım. Bir dakika.
Ya ben arkadan koşmak istiyorum.
Sen evden şey yap.
Abi ben arkadan koşmak istiyorum.
Ya bu madende bir bok çıkmadı.
Arkamı göstermek istiyorum. Kendime bakacağım ben aynada. Hmm. Kendime bir baksana.
Madeni kapatıyorum.
Bir göstersene kendimi.
Aha.
Heh, ben de aynaya bakarım yani.
Tamamdır. Bu madenden bir bok çıkmadı.
Şu bileziği bir çıkarsam göreceksin.
Mesela taş kılıç yapacaktım. Şey çıkmadı.
Dur ben toprağa boş e, koyacağım. Toprak çık.
Taş buldum.
Tamamdır.
Ya dur sana dur bakayım. üç, altı, yedi, sekiz. sekiz tane lazım. Sana set yapmak için. Taş set.
Hı.
dört tane.
Ay, çok bekledim.
Arkadaşlar gözükmüyorsa üzgünüm.
Ben de madene geliyorum.
dokuz tane tamam. Ben çıktım bile.
Dövüştüm ama. Allah! Geber! Geber zombi geber! Biliyor musun geber hemen.
Ne zombisi lan?
Geber. Al tavşan.
Ha şey dövüşme yeri.
Ha.
Şimdi nasıl yapılıyordu?
Al. Al.
Ha, crafting table nerede?
Geber.
Ha, buradaymış.
Geber. Bu gerçek Alex mi?
Sen ne istiyordun?
Gerçekten Alex mi?
Hayır.
Neredesin sen?
Gel ben sana şey vereceğim.
Nerede? Dur ben şuna şu şu kutuyu açacağım.
Evde. Buradan balta yapmadık.
Ha tatlı.
Gel.
Tatlı buldum.
Ya boş ver gel. Sana kılıç falan vereceğim. Kılıç.
Tamam.
Bundan.
Dur geliyorum.
Bu da bundan. Hepsi yeni.
Saldırma diye. Bu tatlı kılıç da geliyorum ha.
Nereden buldun ha onları?
E kutudaydı. Kim koyduysa.
Fin.
Hiç yok. Ha neye çıktın? Tablet. Niye çıkıyorsun tablet? Bak sıfır oldu yine.
Ya. <laughs> Allah'ım yarabbim videoda.
Ya benim ellerimde.
Heh geldi.
Senin de. Ananı da. Gözünü de. Bak yine geldi.
Entity versus Herobrine. Şuna gir bakayım.
Ya başka bir world'da oynasak. Çiftliğimde oynasak. Ha? Senin bir çiftliğin vardı. Burası neresi lan?
<laughs> Ya boş ver boş ver.
Al, uçacağım, uçacağım, uçacağım.
Çık. Ya. İki saat buna bağlanacak şimdi.
Uçsana. Uç.
Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz.